Videosu çekeceğim. Ee, P K X D videoları çekerken nasıl diyeyim? Kreatör olmak istiyorum. Kreatör olma adımları ve artık full sizlerle birlikte P K X D videoları çekeceğim. Lütfen arkadaşlar ben yüz abone falan yapın da kreatör olayım arkadaşlar. Burada yeni güncelleme geldi. Oyunun sesini kısalım. Ses tamamdır. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte kreatör olmak için adımlar yapacağız. İlk videom nasıl olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ilk böyle P K X D videom olduğu için çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben P K X D'yi iki üç yıldır oynuyorum arkadaşlar. Bayağı şeyim var. İlk kendimi tanıtayım arkadaşlar. Arkadaşlar benim adım Mira Ada. Zaten e, kanalımda benim bir sürü videolarım var ama eğer beni P K X D videolarıyla tanıdıysanız diye sizlere biraz birazcık tanıtma yapmak istiyorum. Adım Mira Ada. on yaşındayım arkadaşlar. Arkadaşlar burcum da Kova. Ee, şimdi evim nerede benim? Evime gidiyorum. Ee, karakterlerimi, eşyalarımı falan göstereceğim arkadaşlar. İlk videomuz bu şekilde olacak. Hemen geldik arkadaşlar. Evlerim şu şekilde. Bu kadarcık evim var. Biraz az evim var ama yapacak bir şey yok. Paramda seksen bir e, elmasım var. E, kaç param var? kırk yedi bin dört yüz yirmi bir param var. Petlerimi göstereyim sizlere bir dakika. Şuradan bir tane pet almışım, onu da açayım da. Hemen açalım arkadaşlar. Ne çıkıyor? Ne çıktığını göstermedi ya. Bu ne ya? Çok çirkin. <laughs> Şimdi bir, bu kadar kedi, ponik, limon. Ben koydum isimlerini bu arada. Kediyi ben koymadım. Ponik, ponik, poniği ben koydum hatırlamıyorum. Melek, çamurcun, çamurcun, melek, prenses, renkli, pembe mir, mirad, pembis mirada, karbaykuş, fil, sevimli mirada, lady, güzeley, güzel, kurabiye, pembis, çamurcun. Lady'yi çıkarayım. Bu arada arkadaşlar Lady ismini P K X D videoları çeken bir tane YouTuber var. Aynı petonda da var. Ondan aldım. Bilirsiniz şimdi çalıntı falan demeyin bana. Evlerimin içlerini göstereyim. Bazı evlerim bomboş arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada ben biraz hızlı konuşuyorum. Eğer bu konuda rahatsız oluyorsanız lütfen bana söyleyin. Ben yavaş konuşamıyorum. Ben de öyle bir şey var. Aa, ben böyle bir market yapmışım. Bakın nasıl market. Bu şekilde market yapmışım arkadaşlar. Çıkalım şimdi, ben size evlerimi gösterdim. Kendimi tanıttım. Her şeyimi göstereceğim bu videoda. Ama arkadaşlar bunun süresi var. O yüzden part iki olabilir belki. Video çektiğim uygulamanın süreli.
Allah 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 Allah. Başlattım değil mi ben videoyu? Arkadaşlar işte ah başlatmışım o. Arkadaşlar şu uygulamadan kullanıyorum. Şunları sileyim. Şu tek bir tane uygulama, iki tane uygulama kaldı. Onun altındakini kullanıyorum. Bir de onun oyunlara girdiğimde artık şeyleri gidiyor. O yüzden bu şekilde arada sırada indireceğim. Ha, burayı ben kendi evim olarak ayarlamıştım. Aa, evime bir girdi diyormuş. Arkadaşlar bakın bu şey karakter avatar. Kendi yaptığım bir tane avatar benim. Aa, aynı neredeyse. Neyse. Burası şu şekilde çocuk odası yaptım. Arkadaşımla girdiğimizde oynamıştım. Şu an neyse detaylara gerek yok. Bu şekilde pet şeysi var. Uyusam bakayım neydi şurada. Uyu lan uyu. O zaman duş al. Mutfak, şurada bir tane oturma şeysi. Şurada tuvalet, lavabo. Aynı şey. Burada yatak odası bakın. Bu arada arkadaşlar şey yer çekimi güncellemesinde ben her zaman mavi çekimi tutarım. Neyse şimdi bu evden de çıkıyoruz. Tamam çıktık. Sıradaki evimiz bu. Yemek evi. Bunun içine düzenledim mi hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Yani bunlar kendiliğinden vardı. Şurada da kendiliğinden. Bakayım üst katını ben yapmışım. Pet şeyi, televizyon çalışanlar için ve pet şeysi. Ve lavabo. İniyoruz aşağıya. Şurayı da göstereyim de arkadaşlar, şimdi rahat etmedim. Bu şekilde mesela ben kendi kendime bir tane sipariş vereyim. Hı. Ne vereyim sipariş? Aa, hepsini açmışım. Bunu verdim. Ama neyden yapılıyor sıkıntı orada. Kırmızı şey. Şundan. Şundan. Sonra hiçbirinden yapamıyorum. Ha, bir şey oluyor. İnşallah çıkar. Yanlış yaptım. No problem, yapacağım arkadaşlar ben onu bir dakika. Bu arada şu şeyle bir yerde var. <clears throat> Yapacağım arkadaşlar benim taktım kafa. Sabır. Taktım kafaya yapacağım. Tekrar deneyeceğiz o zaman. Şu şu. Yine fırınlama mı var? Aha şu açık. Dönüyoruz dönüyoruz. Aa olmadı. Of ya. Neyse. Bu şekilde yapılıyor işte. Çıkalım. Süresi dolmadı değil mi? Arada sırada süresi dolmadı değil mi diye bakacağım arkadaşlar. Bir de birden bile kapanabilir, video bitebilir. O yüzden kusura bakmayın şimdi. Bu şey ilk oyunda ilk verilen şey iki yüz on altı beğeni almışım ben. Bütün evlerden.
İçini bomboş bıraktım arkadaşlar. Eğer eskiden beri oynuyorsanız şu ev veriliyordu. Bu ev yeni geldi. Yeni verilmeye başladı. Önceden şu ev veriliyordu. Şu ev veriliyordu. İşte arkadaşlar şunu da göstereyim size. Klasik evleri göstermeye gerek yok aslında. Ama ben de göstereceğim. Allahu Ekber. Mosmor yapmışım yeri. En sevdiğim ev bu arada benim bu ev. Şu şeylerden dolayı. Bakayım şurayı şu şekilde yatak odası olarak ayarlamışım. Burayı giyinme odası. Üst kat. Üst kat, üst kat, üst kat. Üst kata çıkalım, çıkalım. Burayı da pet şeysi olarak ayarlamışım. Şurada bir tane tuş olacaktı. Nerede o tuş? Ha, oldu. Orada gördüm. Bakın nasıl şu tuşlar, şu ışıkları falan kapatıyor sanırsam. Neyse gereksiz. Aa ama böyle yapmışım. Kimse görmesin ama geriliyor galiba. Neyse. Of, çok hızlı konuşuyorum. Ben kendi hızlı konuşmamdan rahatsız oluyorum arkadaşlar ve hızlı konuşuyorum. Önceden bakın bu ev veriliyordu. Bu pet şey mi ne yapmışım ben buraya kreş mi yapmıştım en son? Sanki ben buraya önceden kreş yapmıştım ama e, burayı saçma bir şey <laughs> yapmışım ben. Kreş diğer evde. Şurada arkadaşlar en ucuz evlerden biri şu ev. Yani ben oyuna girdiğimde direkt bu evi almıştım. Ben burayı kreş yapmışım ama silmişim. Bu ev arkadaşlar bomboş, sildim çünkü hepsinin içindekileri. Bir duvar kağıtlarını değiştirmemişim. Hızlı konuşmayacağım. <laughs> Yavaş konuşacağım. Ve son olarak bu ev kaldı. Ben, ben daha çok bu evi kullanıyorum. Niye bilmiyorum. Gerisi. Bakın arkadaşlar bu evde şurada bir tane arkadaşımla fotoğrafım var. Şunu değiştireceğim hemen. Ne yapayım sizce? Bunu yapayım. Eskilerden. İşte bu evde bu şekilde arkadaşlar, iki katlı. Bitti evlerimiz. Şimdi sizlere neyi göstereyim? Karakterlerimi şuradan yaptım karakterlerim. Arkadaşlar birincisi gördüğünüz zaten bu. İkincisi şu şekilde cadı kombini. Diğeri bu pipişik kombini. Diğeri şu. Kostümlerin özelliklerini göstereceğim bu arada. Şu şekilde şeyi bırakıyor ve aldığımızda mesela hızlı hız kattı. Koydu bu bize. Ama başka alamıyoruz. Tek bir tane aldığımda. Ben bunu yarışlarda hep kullanıyorum arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Bu ne? Bu da hız ya. Hepsi de hız veriyor ya. Çok yüksek zıplama gücü falan da veren var ama.
Şimdi bakalım ne verecek. Ya uf, hep hız veriyor, neyse. Şöyle değişik, çok değişik bir kombin yapmışım ben arkadaşlar. Hiç de güzel değil kombin açıkçası. Heh, bu da kostüm arkadaşlar. Yer çekim güncellemesinde aldım. Kostüm bakın. Durdukça daha yüksek. Mesela evin tepesine çıkacağım birazdan. Çıktım. Bakın. Evin tepesinde devam edelim. <laughs> Aa bakın güzel gibi gibi gibi. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde. Ay bu çok çirkinmiş. Bu da çocuk kombine. Ve son olarak bu şekilde. Ve size üstlerimi de göstereyim arkadaşlar. Hemen şu şekilde şu teklif görler yok bende arkadaşlar. Ne yazık ki almadım. Bakın ama bu var. <laughs> Şimdi ay ben niye yukarıya çıktım? Bunu almışım, bunu almışım, bunu almışım. Buna, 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 buna. Buna, buna. Bir de yüz olarak şu var. En saçma yüz bence bu yüz arkadaşlar. Bu kost bütün yüzleri aslında bu teklif goller gene yok arkadaşlar bende. Bir de avatar yapalım. Valerin kıyafeti de var aslında. Bir, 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 birazcık fazla komik oldu ama neyse. Ee, kostümler bakın bunlar var. Flicker'ın kostümü var bende bir de. Şu şekilde başka da kostüm yok. Şu şekilde iki, Allah bir tane varmış ya, yazık bana. Telefondaki hesabımda şu da var. Şu. Hareketler olarak şu, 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 bir de şu normal var. Saç olarak saçım gözükmüyor arkadaşlar ama siz şuradan görüyorsunuz zaten. Teklif görler gene yok bende. Şu şekil. Çok eskiden beri oynadığım için arkadaşlar ben bunu iki yıl falan oldu oynayalı. iki bin yirmide falan dört yıl oluyor. Evet ben bu oyuna iki bin yirmide girdim. dört yıldır oynuyorum oyunu. Ve oyun gerçekten çok harika. Hemen bakınız şu şekil.
Hemen. Bu arada arkadaşlar kreatör olduktan sonra hep böyle P K X D videoları çekeceğim ama artık P K X D videolarından birazcık sıkıldığınızda bana söyleyin, Roblox videosu da bir iki kere atarız seri olarak. Ondan sonra tekrar P K X D'ye geçeriz. Bayağı bir üstüm varmış arkadaşlar. Göster göster bitmedi. Şimdi bitti. Altlarım şu şekilde acaba. Ay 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 pardon pardon. En sondaki süsler acaba ne olacak? Allah, kombin yapacağız arkadaşlar. <laughs> Çok komik olacak. Yanlışlıkla kombin şu şekilde arkadaşlar. Çok hızlı geçiyorum biliyorum ama süre bitecek diye aklım çıkıyor. Hı. Dakika yanlış yaptım. Hı. Bayağı e, dediğim gibi dört yıldan beri oynadığım için bayağı bir şeyim birikmiş. Ama videolar çekmiyorum çünkü arkadaşlar çok küçüktüm. Cidden çok küçük olduğum için çekemiyordum. Allah, şu ve şu. Belki de güzel bir kombin çıkacak, bilmiyorum. Şimdi gidiyorum da. Yüzleri tekrar yapacağım bu arada. Şu şekilde. En merak ettiğim şey şu an yüz ve şapka ne çıkacak. Yüzü kendim seçebilir miyim arkadaşlar lütfen? Kendim seçeceğim. Arkadaşlar benim izlediğim bir tane kız var. Ee, daha yeni yeni izlemeye başladım. Kızın kardeş kuzeni lösemiymiş. İşte o şekilde. Kardeşi bir hastalıktanmış. Kardeş ölmüş, kız direkt kreatör oldu. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Onu kreatör yaptıysanız beni de kreatör yaparsınız ya. Bu dünyadaki en büyük hayalim YouTuber'la görüşmek ve kreatör olmak. Ve katıl butonunun çıkması. Ya uf, ayakkabılı olarak ne çıkacak acaba? Tık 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 tık. Şu an sizlerle konuşarak gösteriyorum. Hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi süre dolacak diye inşallah dolmamıştır. Bakmıyorum uzun süredir. Dolmamış, okey. Süreli e, bir saat mi ne var? altmış dakika falan. Bir saat olur mu ki bu video? Olabilir. Bu şekilde. Arkadaşlar normalde sesimle şey yapmayacaktım ama benim eski videolarım sesimle olduğu için sesimle yapmaya karar verdim. Tövbe tövbe. Çok çirkin bir şey çıkacak ama. Bu ne? Bu ne be? Sakızmış. Çok çirkin oluyor. Çantalarım çok yok arkadaşlar. Dürüst olayım. Çantam çok fazla yok. Ay.
<laughs> Çok fazla yok dedim, biraz fazla çantam varmış. <laughs> Çanta. Ay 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 ay. Şimdi yüz, yüze gerek yok, yüzüm kapandı artık yani. Kombin nasıl ama? Bu kombinle gezeceğim arkadaşlar bugün. <laughs> Neyse. Ee, başka nelerimi gösterebilirim arkadaşlar sizlere? Ha, oyundaki fotoğraflarımı ve adımı falan gösterebilirim. Hemen arkadaşlar oyundaki adım Mada. Ee, şeyi numarası dokuz bin dokuz bin yüz dört. Şu şekilde şurada yazıyor zaten hemen. Bir dakika. Araçlardan hemen şu oyunun uygulamasından. Allah, özür dilerim arkadaşlar. Çıktım yanlışlıkla oyundan. Kusura bakmayın. Tekrar geri görülmesini bekliyorum tekrardan. Arkadaşlar P K X D eğer benim benim kanalımı gördüyseniz ve P K X D sizde yoksa P K X D yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Yani ama internetle. O şekilde söyleyeyim. İnternetsiz bir yerde oynayamıyorsunuz. Ama güzel oyunların hepsi internetle bence. Bu arada bu oyunun kurucusu admin. Adı admin. Admin. <laughs> Onun da Nimda falan hepsinin hesabını göstereceğim ve sevdiğim P K X D YouTuber'ların hesabını da göstereceğim sizlerle. Neyse. Ay bir dakika, şu benim karakterime çok benziyor ama değil. Girelim arkadaşlar. Şimdi Mada dokuz bin yüz dört dediğim gibi gönderilerim iki yüz bir gönderim varmış. En eski gönderime bakalım mı arkadaşlar? En eski gönderime bakacağız. Bakın dediğim gibi. Oha, çok güzel yapmışım. Bakın. Bug olmuştu şurada. İniyoruz aşağıya. Hep şey güncellemesinde çekmişim en çok şeyi. Fotoğrafı. Bende o ev mi var? Bir dakika. Ha, yokmuş. Tamam. Sürpriz kutuların yerini falan da çekip atıyorum arkadaşlar ben. Ay konuş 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 dilimde tüy bitti. İniyoruz aşağıya, hala iniyoruz. iki yüz bir şeyi at, iniyoruz. iki yıl önce oha. Aa, burada kaç, kaç yıl önce ilk şeyimi atmışım ama benim ikinci hesabım arkadaşlar. Benim tam evet iki tane hesabım oldu. Bir tane hesabımı yanlışlıkla sildim. Çok akıllı bir şekilde. Yeni hesap açtım o yüzden. Yani benim eski hesabımda iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında falan silindi.
Uf, hadi in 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 in. Bu arada arkadaşlar sevdiğim YouTuber'ları da gösterdikten sonra kapanış yapacağım. Ay çok eski. Uf, özledim bugünlere. Çok eski. Ama yoruldum artık, in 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 in. O zaman arkadaşlar ben sizi bu kadar meraklandırdım. Yapmayayım. Göstermeyeyim, diğer videomda bulup direkt öyle açayım. Takip ettiğim kişilerim bir de göstereyim. Bir dakika. Şimdi o kişiyi göstereceğim arkadaşlar. Admin'e Nimda'yı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Neyse. Karakterimi düzeltebilir miyim arkadaşlar? Videonun sonuna geldik artık. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beni kroşör yapın. Görüşürüz.